Merhabalar arkadaşlar, S Game kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Yeni oyunumuz Stack. Catch Up'ın yapımcısı, yani Catch Up yapmış bu oyunu. Catch Up'ın, yani ben direkt Catch Up diyeyim. Catch Up'ın oyunları ben genelde seviyorum arkadaşlar. Şu reklamlar, bir yerden sonra reklamları kapatamayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oraya artık bulurlar, şey yaparım yani, bulur o. Neydi lan onun adı? Bulanıklaştırırım işte. Veya hiçbir şey de yapmam böyle. Telif benim benimle bir ilgisi yok zaten telifin. O yüzden şey yapmam yani. Yapmayabilirim. Neyse arkadaşlar, güzel bir oyun. Böyle kule yaparak büyütüyorsunuz falan. Öyle şekil bir oyun. İsterseniz arkadaşlar başlayalım. Oynamaya başlayalım. Evet. Konuşmayacağım çünkü bütün dikkatim buna vermem gerekiyor. Ama bence bu Ketchup'ın en kötü yanı oyun içinde reklam çıkıyor olması. Bakın şu anda da çıktı. Bunu kapatmayacağım. Kapatınca çünkü yanıyorum. Onu gördüm. <laughs> on sekiz. Evet, en iyi yirmi yedi yapmışım. Bundan önce ben bir kere oynamıştım galiba. Evet, bir kere oynamıştım. Oynamadım mı dedim ben ilk başta. Demedim galiba öyle bir şey de. Evet. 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 Konuşmuyorum şu anda. Hadi be. Evet, yirmi beş, en iyi yirmi yedi. Onu geçebileceğiz mi? Bu video ee, çok uzun bir şey olmayacak. Olamazdı zaten. Bir kere de oynayacağım, bitireceğim.
Yani böyle Clash of Clans gibi, Smash Hit gibi böyle. Yani değil mi? Smash Hit de aslında uzatılacak bir şey yok da. Ya ben böyle oyunları seviyorum açıkçası. Yani o kadar Asphalt sekiz gibi ayrıntılı bir oyun sevmiyorum ama indirdim yine de, ama Asphalt sekiz çekmeyi de fazla düşünmüyorum arkadaşlar. Ya kusura bakmayın. Belki ileride yani. Evet, ama çekmem ya. Düşünmüyorum çünkü. Böyle oyunlar, yani mobil oyun dediğin zaten böyle olur. Öyle çok F P S'li ayrıntılı bir oyuna ne gerek var da? Şu anda hızlı hızlı yapıyorum. Haha, yirmi dört. Tamam hadi son bir kere daha. Son. beş dakikayı bulsun en azından video. <laughs> Şimdi bir de şey yapacağım. Evet, reklam girdi gördüğünüz gibi, onu kapattım. Bir de şey yapacağım şimdi. <clears throat> Ard arda hemen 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 hızlıca böyle. Hiç ben şey yapmayacağım bak. Evet, hiç gitmiyor gördüğünüz gibi. Yani, tamam, en azından şöyle yaklaştığında basayım. Oha. Abi arda arda bastım, üst üste geldi. yirmi. Bence sallayarak yapmak daha mantıklı gibi sanki. yirmi beş. Bence sallayarak yapmak daha mantıklı. Dur ya, hoşuma gitti böyle. Neyse, uzasın biraz video. Vay, yeni rekorumuzu da, rekor ne ya? Re-, yeni rekorumuzu da yaptık. Videomuzu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel bir oyun. Benim çok hoşuma gidiyor böyle oyunlar. Ee, Google Play'de ücretsiz, istediğiniz gibi indirebilirsiniz. Stack yazınca da zaten çıkıyor direkt. Bir başka mobil oyunumuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.